Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, bugün ayın on yedisi arkadaşlar. on yedi Nisan. E, Pazar akşamı. E, şöyle bir son değerlendirme arkadaşlar. Bakalım inşallah. Evet, ülkemiz genelinde de yağışları görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda e, Marmara'da daha çok e, görülmekte. E, yarına geçtiğimizde ise yarın şöyle bir e, İstanbul'da tekrar etkili olabilir arkadaşlar. Şöyle bir Avrupa'dan gelen yağışlara bakalım. Ondan sonra ülkemize inşallah gideceğiz arkadaşlar. Şöyle bir evet, Avrupa'dan gelen yağışlar bu şekilde arkadaşlar. Daha çok e, Akdeniz üzerinden ilerleyen sistemler görünüyor. Şu andaki görüntüye göre. Evet, bu Nisan'ın sonuna kadar arkadaşlar aralıklarla yağışlar görebiliriz. Şu andaki görüntüye göre böyle bir görüntü var. Evet, sıcaklığa da hemen bakalım. Şu an arkadaşlar inşallah sıcaklığa da bakalım. Evet, görüyorsunuz ülkemiz genelinde arkadaşlar doğu, iç ve doğu bölgelerinde sıcak hava birkaç gün daha devam edebilir. Ardından serinleme bekleniyor. E, ardından tekrar arkadaşlar ısınma ki bu sefer daha e, uzun süreli bir ısınma bekleniyor. Yani ayın yirmi, yirmi, yirmi bir, yirmi ikisinden itibaren e, daha uzun süreli sıcak havalar bekleniyor arkadaşlar ülkemiz genelinde. Evet, şöyle Türkiye'de yaklaştıralım hemen. <clears throat> Evet, görüyorsunuz arkadaşlar iç ve doğu kesimlerde sıcak hava etkili olurken biraz daha kuzeyde soğuma var. Ama hemen ardından inşallah daha çok ısınıyoruz arkadaşlar. Bayağı bir ısınıyoruz hem de. Şu anda bayramda sıcak geçecek gibi görünüyor. Evet, bayramda arkadaşlar bayağı bir ılık olabilir. Yani bayağı bir yirmisinden sonra arkadaşlar yaz geliyor diyebiliriz. Şimdi öyle bir görüntü var. Yağışlar da aralıklarla etkili olabilir. Çok kuvvetli bir yağış şu anda beklenmiyor arkadaşlar. Salı günü biraz kuvvetli olabilir. Evet, aktaracaklarımız bu kadardı arkadaşlar. İnşallah son güncellemelerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın, güle güle.